Bilim dergisindeki bilgilerden faydalanarak aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verilemez? Ayın yüzeyinde bulunan çok sayıda yüksek ve engebeli alanlar ile alçak ve düz alanların nedeni nedir? Ayın yüzeyine çarpan meteorlardır. Ve dünyaya bakıldığında ayın hep aynı yüzünün görülmesinin nedeni nedir? Bu dünya ve ayın kendi etrafında dönmesiyle dünyanın güneş etrafında dolanmasının aynı olmasının sonucudur. Fakat bu bilim dergisinde bundan bahsetmiyor. C. Geceleri parlak görünen ay doğal ışık kaynağı mıdır? Ay aynı zamanda diyor dünyanın hareketi yaptığı gibi güneşten aldığı ışığı da yansıtmaktadır diyor. D. Gök cismi olan ayın yaptığı hareketler hangileridir? Dünya etrafında dolanma hareketi ve kendi etrafında dönme hareketidir diye bahsediyor. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Ayın evreleri ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Bir ay bir süre sonra başlangıçtaki evresine geri dönmektedir. Doğrudur. Yani yeni ay evresinden başlar, tekrardan yeni ay evresine geri gelir. Ayın 4 tane ana evresi vardır. Doğrudur. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördündür. Hilal ve şişkin ay ise ara evrelerdir. 3. Ayın evrelerinin tamamlama süresi 12 aydır. Yanlıştır. 29 gündür. Bu da bir aya denk gelir. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıda verilenlerden hangileri gözlem yapan kişinin ayın hep aynı yüzünü görme nedenini açıklar? Ayın aynı yüzünün görünmesinin nedeni ayın kendi etrafında dönmesi ve dünya etrafında dolanma hareketinin birbirine eşit sürede tamamlanmış olması. Bir, dünya ve ayın güneş etrafında dolanma hareketinin aynı olması, bu değildir sebep. 2. Ayın kendi ekseni etrafında dönüş süresiyle dünya etrafında dolanma süresinin eşit olması doğrudur. 3. Dünya ve ayın kendi eksenleri etrafında dönüş yönlerinin aynı olması, bu da değildir. Doğru cevap yalnız 2 A seçeneği olacaktır. Yaptığı bu iki deneyle maya mantarının yaşamasına ve çoğalmasını etki eden faktörlerden hangisini incelemiştir? İncelemek istediği faktör deney 1 ve deney 2'deki farktır. Buna göre iki durumdaki de farkı bulalım. İkisinde su, un, maya, besin kullanılarak hazırlanıyor. Bunda da su, un, maya, besin hazırlanıyor. Buraya kadar bir fark yok. Ilık ortamda ağzı kapatılıp 1 saat bekletiliyor. Buzdolabında ağzı kapatılıp 1 saat bekletiliyor. Buradaki fark birinde ılık ortam, diğerinde ise soğuk ortam. Demek ki sıcaklığı mayalanmaya etkisinin olup olmadığını karşılaştırmak istemiş. Doğru cevap da D seçeneği olacaktır.
Sınıflandırılmış şemada rakamlarla bulunan boşluklar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir yerine omurgasız hayvanlar yazılmalıdır. Hayvanları omurgalı hayvan ve omurgasız olarak sınıflandırdığımız için doğrudur. B2 yerine memeliler yazılmalıdır. Omurgalı hayvanlar balıklar, kurbağalar, sürüngenler, memeliler olarak olabilir. Çünkü yarasaya vermiş. Yarasa uçan bir memeli türüdür. Olabilir. C3 yerine kuşlar ve 4 yerine hamsi yazılmalıdır. 4 balıklara hamsi olarak uygun bir örnektir. 3 ise karga yani kuş türüne verilebilir. D5 yerine örümcek yazılmalıdır. Sürüngenler de örümcek değildir. Örümcek eklem bacaklılardır. Yani böcekler grubuna girer. Sürüngenlere timsah, kertenkele, yılan gibi hayvanlar yazılabilir. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Derya aşağıda verilenlerden hangisini yaparsa doğru olur. Eğrelti otu burada çiçeksizdir. Kiraz ağacı ise meyve verdiği için çiçekli bir bitkidir. Bu durumda bir ilaç sanayinde kullanılır. Bu eğrelti otu için yazılabilir. Çiçeksizdir. Eğrelti otu için yazılabilir. Kokuludur. Çiçekli bitkiler için, kiraz ağacı için kendi besini kendi üretir. Bu her ikisi için de yazılabilir. Çünkü yeşil yaprağa sahipler. A. Eğrelti otu görselinin altında 3 özelliği yazarsa yanlış olur. B. Kiraz ağacı görselinin altında bir özelliği yazarsa yanlış olur. C. Eğrelti otu ve kiraz ağacı görselinin altında 4 özelliği yazarsa doğrudur. Çünkü ikisi de yeşil yaprağa sahip olduğu için fotosentez yaparak kendi besinlerini kendileri üretebilirler. D. Kiraz ağacı görselinin altına iki özelliği yazarsa yanlış olur. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Buna göre görseli verilen hangi canlının özellikleri yazılırken hata yapılmıştır? Evet, birinci canlıya bakıyoruz. Denizde yaşayan bir fok canlısıdır. Yani memelidir. Oysa burada balıklar sınıfındadır demiş. Yanlıştır. Tavuk için kuşlar sınıfındadır. Yumurta ile çoğalır, yavru bakım vardır. Doğrudur. Fil için memelilerdir. Doğurarak çoğalır, yavru bakım var demiş. Doğrudur. Kaplumbağa için sürüngenler sınıfındadır. Doğrudur. Yumurta ile çoğalır, yavru bakımı yoktur demiş. Doğrudur. Bu durumda cevap A seçeneği olacaktır. Hangi öğrencinin canlıların sınıflandırılması ile ilgili yaptığı yorum doğrudur? Pınar bir canlıyı grubunda bulmak kolaylığını sağlar. Doğrudur. Tarık bir canlıyı inceleyerek o canlının bulunduğu tüm grup hakkında bilgi sahibi olmayı kolaylaştırır. Doğrudur. Osman aynı özellikteki canlılar aynı grupta olacağından grubun özelliklerinden gruptaki başka bir canlının özelliklerini tahmin etmeyi sağlar. Doğrudur. O zaman cevabımız D seçeneği olacaktır.
Üzerinde ölçebileceği kuvvet değerleri yazılmış M ve N dinamometreleri ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? 1. 45 Newton'luk bir kuvvet M dinamometresinin yayını bozarken N dinamometresi ile ölçülebilir. Doğrudur. Çünkü en fazla 30'u ölçtüğü için 45 Newton'luk değer asarsak yayın esnekliği bozulur. Fakat N dinamometresi 60'a kadar esneyebilmektedir. 2. 25 Newton'luk bir kuvvet M dinamometresi ile N dinamometresine göre daha hassas ölçülebilir. Doğrudur. Çünkü buradaki aralıklar birbirine daha geniş bir şekilde yapılmıştır. Yani daha çok aralık bulunmaktadır. 3. N dinamometresi ile ölçülen her kuvvet M dinamometresi ile ölçülebilir. Yanlıştır. N'ini ölçtüğümüz 30 ve üzeri hiçbir değeri M dinamometresi ile ölçemeyiz. Doğru cevap 1 ve 2 C seçeneği olacaktır. Ulaşılan rakamların alt alta doğru sıralanması nasıl olur? Ayın dünyanın etrafında dolanmasını sağlayan kuvvet temas gerektirmeyen kuvvettir. Havaya fırlatılan topun geri dönmesini sağlayan kuvvet temas gerektirmeyen yer çekimi kuvvetidir. Rüzgar kuvveti temas gerektiren kuvvetlere örnek olarak verilir. Çünkü rüzgar temas ettiği cisime itme kuvveti uygular. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği örnek doğrudur? Yani sürtünme kuvvetiyle alakalı örnek veriliyor. Akın, maglev treninde raylara temas eden tekerlekler olmadığı için sürtünme çok azalmıştır. Bu özelliğiyle maglev treni yüksek hızlara çıkabilmektedir. Dolayısıyla burası sürtünme ile alakalıdır. Doğru. Bora, sürtünme kuvveti sadece katı maddeler arasında olmaz. Doğru. Yüzücüler daha hızlı yüzebilmek için özel malzemelerle üretilmiş kıyafetler kullanılır. Yani suyla temas ettiğinde pürüzsüz olan ve suyun sürtünmesini azaltıcı kıyafetler giyerler. Özge, bisiklet yarışlarında gerek bisikletin donanımı gerekirse bisikletlinin giysilerinin ve kaslarının tasarımı özel yapım olup sürtünmeyi aza indirgemek içindir. Bu da doğrudur. Bu da bisikletlinin hava sürtünmesini azaltarak daha az enerji harcayarak daha hızlı sürmesini sağlayacaktır. Öyleyse doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Cisimlerin tahta, toprak ve mermer zeminlerle ilerleme miktarları hangi seçenekte verilenler gibi olabilir? Tahta zemin, toprak zemin ve mermer zemin. Burada en pürüzlü olan toprak zemin olduğuna göre cismin en az ilerlediği yer toprak zemindir. Daha sonra tahta zeminde ilerleyecektir. Daha sonra ise mermer zeminde ilerleyecektir. Yani mermer tahta ve toprağa göre daha pürüzsüz olduğundan dolayı sürtünme kuvveti azdır. Dolayısıyla cisim diğerlerine göre daha çok ilerleyecektir. Bu durumda en uzun mermer olacak. Mermer zemin, sonra tahta zemin verilmiş, sonra toprak. Dolayısıyla A şıkkımız doğru olacaktır.
Metindeki bilgilere göre verilenlerden hangileri yanlıştır? 1. Araçların durmasını sürtünme kuvveti sağlar. Bu doğrudur. 2. Kaçış rampalarına mıcır yerine beton dökülürse araçlar yine güvenli bir şekilde durur. Yanlıştır. Mıcır aracın daha çok kaymasına neden olur. 3. Kaçış rampalarındaki mıcır araçların durmasında etkili değildir. Yanlıştır. Yine etkili olacaktır. Doğru cevap 2 ve 3 C seçeneği olmalıdır. Zehra öğretmenin karışık olarak yazdığı örneklerin doğru olarak sınıflandırması hangi öğrencisi yapmıştır? 1. Uçakların burunlarının sivri yapılması sürtünmeyi azaltmak içindir. 2. Kar üzerine kum ve tuz serpilmesi araçların kaymaması için sürtünmeyi artırmaktır. 3. Ayakkabı tabanlarının tırtıklı olması yine sürtünmeyi artırmak amaçlanmıştır. 4. Buz pateni ayakkabılarının altlarının sivri olması sürtünmeyi azaltmak içindir. 5. Valizlerde tekerlek kullanılması sürtünmeyi azaltmak içindir. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır. Fen Bilimleri dergisinde yayınlanan kuvvetin ölçülmesi konusunu okuyan Nefes, bilgilerinden hangilerine ulaşamaz? Bir dinamometrenin yapısında kullanılan malzemenin özelliği, burada malzemenin esnek yaylardan olduğundan bahsediyor. 2. Dinamometrenin ölçeceği kuvvetin birimi ve nelere bağlı olduğundan bahsediyor. Dayanabileceklerinden fazla kuvvet uygulanırsa esneklik özelliğini kaybederler diyor. Bu yüzden en fazla üzerinde yazılı kuvvet değeri kadar kuvvet ölçebileceğinden bahsediyor. 3. Dinamometrenin kim tarafından icat edildiği, böyle bir bilgi verilmiyor. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. 4 arkadaşın söyledikleriyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Öykü olayların tümü ısı alarak gerçekleşir demiş. Yanlıştır. Çünkü buz sarkıtlarının olması donma, ısı verir. Buz sarkıtlarının erimesi, erime olduğu için ısı alır. Oluşan su birikintisinin kuruması, buharlaşma, dolayısıyla da ısı alarak gerçekleşir. Buna göre arkadaşlarının söylediği ifadelere bakalım. Öykü olayların tüm ısı alarak gerçekleşir demiş. Yanlış. Elif 1 donma, 2 erime, 3 buharlaşmadır. Doğrudur. Ömer 3 belirli bir sıcaklıkta gerçekleşir. Hayır, buharlaşma her sıcaklıkta, kaynama belirli sıcaklıkta gerçekleşir. Emir 3'te madde sıvı halden gaz hale geçmiştir. Doğrudur. Buna göre öykü donma olayının ısı vererek gerçekleştiğini bilmiyor. Doğru, bilmiyor. B. Elif hal değişim olaylarını bilmiyor. Hayır, biliyor. Donma, erime, buharlaşma diyerek hepsine doğru cevap vermiş. C. Ömer buharlaşma olayın her sıcaklıkta olduğunu bilmiyor. Evet, çünkü her sıcaklıkta diyor. D. Emir buharlaşma olayını biliyor. Doğrudur. Cevabımız B seçeneği olacaktır.
Deneyle ilgili sorular ve cevaplar ile ilgili verilenlerin hangileri doğrudur? 1. Mumda meydana gelen ilk hal değişimi hangisidir? Erimedir. Doğru. Mumda meydana gelen ikinci hal değişimi hangisidir? Soğuk bir ortama geçtikçe zamanla donup tekrar katı haline gelecektir. 2 doğrudur. 3. Birinci aşamada katı halde olan mum hangi aşamada yine katı hale geçer? Tabii ki en son aşamada eriyecek. Sonra tekrar bekledikçe soğuyacak ve tekrar donacak. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Mine Hanım'ın mutfakta ve banyoda gözlemlediği olaylarla ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Yemekten çıkan buharların tencere kapağına dokunduğunda damlacıklara dönüşmesi su buharının yoğuşmasıdır. Veya aynaya dokunan su buharının aynada yoğuşması sonucu da aynanın buğulanması gerçekleşiyor. Buna göre bir her iki olayda da ısı alarak gerçekleşen hal değişimleridir. Yanlıştır. Isı vererek yoğuşma gerçekleşir. 2. Mutfakta gözlemlenen olayda yoğuşma gerçekleşmiştir. Doğrudur. 3. Banyoda gözlemlenen olayda daha sıcak olan ayna yüzeyine çarpan su damlacıkları buharlaşmıştır. Yanlıştır. Daha sıcak değil, daha soğuk olan ayna yüzeyine çarpan su buharı burada yoğuşarak su damlacıklarını oluşturmuştur. Doğru cevap yalnız 2 A seçeneği olmalıdır. Bu konuşmaya göre aşağıdaki yorumların hangisi yanlıştır? Kemal'in buraya kadar olan konuşması doğrudur. Bundan sonraki konumda Yazgı öğretmen diyor ki, yani buharlaşma olayına benzer olayların yaşandığı bir örnek verir misiniz diyor. Kemal şu şekilde cevap veriyor. Buzdolabından çıkardığım cam şişenin yüzeyine su damlacıklarının oluşması. Su damlacıkları ortamdaki nemin soğuk cam yüzeyine değmesi sonucu yoğuşarak damlacıkları oluştururlar. Yani verdiği cevap yanlıştır. Burada buharlaşmaya örnek vermesi gerekiyordu. Buna göre A. Kemal buharlaşan maddelerin ısı aldığını biliyor. Doğrudur. B. Kemal bu olaydaki hal değişimini biliyor. Doğrudur. Çünkü kolonya buharlaştı diyor. C. Kemal buharlaşmanın sıvı halden gaz hale geçme olduğunu biliyor. Doğru. Gaz hale geçti diyor. D. Kemal buharlaşma olayı için doğru örnek verebiliyor. Hayır, veremedi. Cevap D seçeneği olacaktır. Buna göre verilenlerden hangileri yanlıştır? 1. Termometrenin ilk gösterdiği değer bir süre bekledikten sonra gösterdiği değerden büyüktür. Doğrudur. Şöyle ki buzdolabına ilk konduğunda bir süre bekliyor ve termometre 0 dereceyi gösteriyor olabilir. Belli bir süre doğru sonra beklediğinde bu sefer odanın sıcaklığı -1 derecedir ve termometre onu gösteriyordur. Yani termometre birden oda sıcaklığından -1'e gelip de sabit kalmaz. Yavaş yavaş düşerek geldiği için termometrede odanın sıcaklığına kendini eşitleyene kadar değerinde düşüklük görülür.
2. Termometrenin gösterdiği değerde değişiklik olmamıştır. Değildir. 3. Termos şeklinde hazırlanmış olan taşıma kabının içine buz parçaları ve termometre konulduğunda termometrede okunan değer azalır. Evet, çünkü soğuk havada içerisindeki cıva büzüşecektir. Dolayısıyla değer aşağıya doğru inecektir. Doğru cevabımız yalnız 2 A seçeneği olmalıdır.